Kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizler için geçtikleri yerde deprem etkisi yaratan dünyanın en güçlü beş traktörünü derledim. iki bin on altı yılında piyasaya sunulan bu traktörün iki bin on yılına kadar üretimine devam edilip iki bin on yılında son verilmiştir. on altı ileri dört geri vitese, yedi nokta üç metre uzunluğa, dört nokta seksen altı metre genişliğe ve üç nokta altı metre yüksekliğe sahip olup ikinci el piyasada yüz seksen iki yüz elli bin dolar arasında alıcısına ulaşıyor. on sekiz nokta bir litrelik dizel motoru ile beş yüz yetmiş beygirlik bir güç performansı ortaya koyabiliyor. beş yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen altı dolar yani Türk parasıyla iki milyon iki yüz yetmiş beş bin T L'lik bir fiyatla piyasaya sürülen John Deere'nin dokuz yüz altmış R X modeli, lüks bir araçtan daha rahat olan özel tasarım kabini ve yüksek konfor özelliği ile adından hayli söz ettirmiştir. dört metre yirmi iki santim dingil uzunluğuna ve üç metrelik bir genişliğe sahip olan bu traktör on beş nokta sıfır litre altı silindirli dizel motorunu verdiği yetkiye dayanarak altı yüz yetmiş beygir güç üretebiliyor. yirmi beş bin dört yüz bir kilogram boş ağırlık, yirmi sekiz bin yüz yirmi üç kilogram taşıma kapasitesi ve elli üç buçuk tona kadar çıkan yüklü ağırlık. Son olarak orijinal dört bin beş yüz litrelik yakıt tankı yakıt ikmali yapılmadan uzun saatler boyunca çalışmasına olanak sağlıyor.
Listemizin üçüncü sırasında yer vermiş olduğumuz doğum yeri Amerikan olan bu traktör on iki nokta dokuz litrelik altı silindirli dizel motoru ile maksimum altı yüz seksen beygir güç verimine ulaşabiliyor. on altı ileri iki geri vites, yirmi iki bin yüz yirmi altı kilogram boş ağırlık ve yirmi dokuz ton yük taşıma kapasitesiyle yüklü ağırlığı elli bir tona kadar ulaşabiliyor. bin yedi yüz yetmiş dokuz litrelik yakıt tankı ile yine bir önceki modelimiz gibi uzun saatler boyunca çalışabiliyor. Traktörün mevcut net bir fiyatı olmayıp özel siparişler ve ek özellikler doğrultusunda beş yüz bin dolar civarında pazarlanıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kanadalı traktör üreticisi Versatile tarafından üretilen bu traktör ise iddialara göre dünyada sadece bir tane. O da Amerika'daki bir müzede ziyaretçilere açık bir şekilde sergileniyor. on dokuz litre hacimli V on iki motoruyla altı yüz beygir güç üretebiliyor. dört aks sekiz çekiş ve sekiz tekerlek üzerine mükemmel bir şekilde inşa edilmiştir. dokuz nokta üç metre uzunluğunda, altı metre civarı genişliğinde ve üç nokta dört metre yüksekliğindedir. O zaman da bu devasa özelliklere sahip bir traktör gerçekten heyecan verici. Ve yine bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Amerika'da Roy Harmon ve Kuzey Üretici firma tarafından inşa edilen bu traktör on altı silindirli Detroit dizel motor kullanılarak yedi yüz altmış beygir bir güç elde etmek için üretime başlanmıştır. Üretim sonrası iki kez beygir gücünün artırılması yönünde çalışmalar yapılmış ve her iki çalışmada da yüzer beygir artırılarak dokuz yüz altmış beygire kadar çıkarılmıştır. Traktörün boyutları ise şu şekildedir. sekiz nokta altmış yedi metre uzunluğunda, beş nokta iki metre genişliğinde, dört nokta yirmi yedi metre yüksekliğinde ve kırk sekiz ton ağırlığındadır. Lastikleri özel olarak Kanada Amerika Birleşik Devletleri lastik firması tarafından yapılmış ve sekiz metre çapındadır. Yakıt deposunun ise üç bin sekiz yüz litre olduğu yine bilgiler arasındadır. Yapım aşaması altı ay sürmüş ve o zaman da üç yüz bin dolara mal olmuştur.